Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni bir L G S denemesiyle karşınızdayız. Denememiz arkadaşlar Çalışkan Yayınlarına ait Tıpatıp L G S serisi üçüncü denemeyi çözeceğiz. Şimdi deneme çözümüne başlayalım. Birinci soruya bakalım arkadaşlar. Birinci soruda bakın arkadaşlar Arda'nın açıkla, Arda'nın açıklaması ve şekilde kullanıldığı A açısı ile ilgili ifadelerin hangileri doğrudur diyor. Açıklamayı okuduğumuzda arkadaşlar şurası çok önemli. Arda dünyanın güneş etrafında dolanması sırasındaki durumu ile ilgili olarak yukarıdaki açıklamayı yapmış ve bu açıklamaya uygun olarak aşağıdaki şekli çizmiş arkadaşlar. Açıklamada arkadaşlar bakın şurayı söylüyor. Eğik olduğu, eğik bir konumundadır diyor arkadaşlar. Yani dünyamız yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir eğikliğe sahip. Bu eğiklik arkadaşlar bakın A açısı şeklinde gösterilmiş burada. Burası yirmi üç derece yirmi yedi dakika olduğunu söylüyoruz. Evet, A açısı arkadaşlar yirmi üç derece yirmi yedi dakika diyoruz. Doğru. Açıklama eksen eğikliğinden bahsediyor. Doğru. Dönme ekseni ekvator düzleme, e, düzlemi ile birbirine diktir diyor. Bakın arkadaşlar şurası dönme eksenidir. Şurası ekvatordur. Bakın burası ekvator, burası dönme ekseni ve şuru kısım arkadaşlar dik olduğunu görebiliyoruz. O yüzden bu da doğru. Cevabımızın da Denizli olduğunu söylüyoruz. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Buna göre hangi öğrenci kesinlikle aynı yarımkürede yaşamaktadır? Bakın kesinlikle aynı yarımkürede yaşamaktadır diyor. Benim yaşadığım yer her gün on iki saat gece on iki saat gündüz. Bu ekvator arkadaşlar. Benim yaşadığım yer yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart'ta gece gündüz süreleri eşittir diyor. Bu kuzey yarımkürede olabilir, güney yarımkürede olabilir arkadaşlar. O yüzden tam olarak bilemiyorum bunun yaşadığı yeri. Benim yaşadığım yer yirmi bir Haziran'da öğlen saat tam on ikide diyor arkadaşlar. Güneş ışını dik açıyla gelir diyor ki burası kuzey yarımküre olduğunu söyleyebiliriz. Yaşadığım yerde en uzun gece yirmi bir Aralık tarihindedir. Evet, bu da yine kuzey yarımküre olduğunu söyleyebiliriz. Tuna ve Mete aynı, kesinlikle aynı yarımkürede yaşıyormuş. Cevap Bursa oldu. Üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. Burada bir deneyimiz var. Yağmur, sis ve kırağı, rüzgarın oluşumuyla ilgili bilgiler aktarılmış. Daha sonra Duru bir sın-, sınıfta deney gerçekleştiriyor. Deneyde arkadaşlar ağzı mantarla kapalı, e, ve içinde hava bulunan kuru cam balonun önce sıcak su içerisinde bir süre bekletip daha sonra buz dolu kabın içerisine koymuş. Burada yaklaşık olarak üç dört dakika bekletmiş. Burada arkadaşlar deneyde cam balon içinde yukarıda içinde yukarıda açıklaması verilen hava olaylarının hangisi gözlemlenir, gözlemlenebilir diyor. Tabii ki de arkadaşlar sıcak su bunun içerisindeki havayı ısıtacaktır. Isıttığı zaman su buharı oluşacak arkadaşlar. Bu su buharı Şişenin içerisinde su buharı oluşacaktır. Bunu soğuk suya koyduğunuz zaman soğutacak havayı arkadaşlar, su buharını da soğutacak ve yoğuşacak. Küçük küçük damlacıklar halinde askıda kalacak. İşte biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Sis ismini vereceğiz. Cevabımız Bursa olacak. Burada nükleotidin yapısı ile ilgili bilgi verilmiş arkadaşlar. Yukarıdaki modele göre nükleotitlerde çeşitlilik yapan unsur. Bakın nükleotit çeşitliliği. Bütün nükleotitlerde ortak olan arkadaşlar fosfat deoksiriboz şekeridir. Çeşitliliği sağlayan organik bazdır arkadaşlar. Bakın organik bazlar neyi sağlıyor? Çeşitliliği sağlıyor. O yüzden biz nükleotidi isimlendirirken bazlarına göre, organik bazlarına göre isimlendiririz. Baz çeşidi arkadaşlar çeşitlilik sağlar. Fosfat ve deoksiriboz şekeri bulunduğu yer kesinlikle çeşitlilik sağlamaz. Bu nedenle cevabımız yalnız bir A şıkkı olur. Bakın arkadaşlar burada birinci kuşakta hem yuvarlak hem buruşuk tohum bezeli ortaya çıkıyormuş. Buruşuk ve yuvarlak tohum elde ede, pardon buruşuk ve yuvarlak tohum elde edebilmemiz için arkadaşlar çaprazlanan anne ve baba bireyler, biri heterozigot, diğeri ise arkadaşlar saf döl çekinik olması gerekiyor. O yüzden burada arkadaşlar yüzde elli heterozigot, yüzde elli homozigot çekinik bireyler oluştu. Bakın bu yuvarlak, bu ise ne arkadaşlar? Buruşuk tohum olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra diyor ki ikinci kuşakta da ne yapacaklarmış arkadaşlar? Bunların yuvarlak tohumlularını alıyormuşlar. Yani heterozigotları alıyoruz. Heterozigotları alıp ne yapıyoruz arkadaşlar? Çaprazlıyoruz. Çaprazlamamızın sonucunda bakın bu oluşur, bu oluşur ve bu oluşur. Üçü de ne yapacaktır arkadaşlar? Oluşacaktır. Gördüğünüz gibi bu şekilde. yüzde yirmi beş bu, yüzde elli bu, yüzde yirmi beş bu. Cevabımız Denizli olacaktır diyoruz. Buna göre bir iki üç numaralı uygulamaların adları sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakın arkadaşlar, bakteriler aracılığıyla bir canlıya ait bir genin başka bir canlıya aktarılmasına gen aktarımı diyoruz. Bakın bunlar gitti, bu kaldı ve bu kaldı. Hücredeki eksiklik ya da hata, hatalı genlerin işlevlerini üstlenecek yeni genlerin hücreye aktarılmasına biz gen tedavisi ismini veriyoruz. O yüzden arkadaşlar burası olacak, burası olacak. Bakın bu gitti. Cevabımız da Bursa oldu bu arada. Diğerine de bakalım. Verimli bitki ve hayvan ırklarının elde edilmesi için istenmeyen özellikli genlerin yapay seçilim ile ayıklanıp istenilen özellikli genlerin bir araya gelmesini sağlamak yapay seçilimdir arkadaşlar. Yani bunu da sağlayabilmemiz için ıslah çalışması gerçekleştirmemiz gerekir. O yüzden bu da ıslahdır. Cevabımız Bursa olacaktır diyoruz. Islah çalışması melezleştirme işlemidir bu arada. Yedinci soruya bakacak olursak buna göre öğrencilerin hareketleri sonrası zemine uyguladıkları basınçlarındaki değişim hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Bakın önceden iki ayak üstüne basıyormuşlar. Sonra bu şekilde alıyormuş. Bakın Dilek Ağırlık kuvveti ve yüzey alanı değişmediği için basıncı değişmeyecektir. Bakın bunlar gitti. Yavuz'un arkadaşlar yüzey alanı azaldı. O yüzden arttı. Zeynep'in ise arkadaşlar bakın yüzey alanı azaldı. O yüzden arttı. Cevabımız da Denizli oldu. Bakın K kabındaki bir daralma olduğu için buradaki yükselme buradaki yükselmeye göre daha hızlı olacak. Yükselme daha hızlı olduğu için basınç daha hızlı bir şekilde ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Eğim bu şekilde olacak. Burası K olacak. Burada da arkadaşlar artma, basıncın artışı arkadaşlar düz bir şekilde gerçekleşecek. Grafiğimiz eğim yukarı doğru ve düz bir çizgi. Cevabımız C şıkkı gördüğünüz gibi olmuş oldu. Bu arada K'daki basınç artışı L'deki basınç artışından daha büyük olacak. Çünkü yukarı doğru daraldıkça ne oluyor arkadaşlar? Ee, basınç daha, derinlik daha fazla olacak. O yüzden K'daki artış e, L'deki artıştan büyük oluyor. Dokuzuncu soruya bakacak olursak burada arkadaşlar periyodik sistemin bir neyi verilmiş? Bir parçası verilmiş. K L M elementleri ile ilgili olarak aşağıdakiler hangisi yanlıştır diyor. K elementi elektriği iletmez. Doğru. Ametal olduğu için iletmez arkadaşlar. Yanlış arıyoruz. Çizdik. L erime ve kaynama noktası düşüktür. Doğru. M oda sıcaklığında gaz haldedir. Doğru. Molekül halinde bulunmaz. Soygazlar molekül halinde bulunmaz arkadaşlar. Çünkü e, bileşik oluşturmazlar. Bu nedenle cevabımız Denizli olacaktır diyoruz. Ametallerden soygazlar kesinlikle bileşik oluşturmazlar. Buna göre modellerden hangilerinde kimyasal değişim gösterilmiştir? Bakın bağ kırılıp yeni bağ oluşması lazım. Bağ kırılmış, yeni bağlar oluşmuş. O zaman bu kimyasal tepkime var. Burada bağ oluş, kırılma, bağ kırılma yok, bağ oluşma yok. O yüzden bu kimyasal tepkime değil. Bakın burada bağ kırılmış, yeni bağlar oluşmuş. Kimyasal tepkime var. Cevabımız da C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. on birinci soruya baktığımız zaman öz ısıları hakkında bilgi verebilmem için sıcaklık değişimlerine bakmam gerekiyor. Çünkü öz ısı düşük olan madde arkadaşlar geç ısınacak, geç soğuyacak. Bunu biliyoruz. Bakın buradaki ısı değişimi, sıcaklık değişimi iki T. Buradaki T. Buradaki arkadaşlar iki T. Şimdi öncelikle arkadaşlar altı Q ısı vermişim, altı Q ısı vermişim. Ona bakıyorum. Yani Y ile Z'yi karşılaştırıyorum. Şimdi aldığı ısı miktarları eşit olmasına rağmen biri iki T'lik e, sıcaklık değişimine sahip olmuş. Diğeri ise T'lik bir sıcaklık değişimine sahip olmuş. Ne olacak arkadaşlar o zaman? Demek ki Z'nin öz ısısı daha düşükmüş ki daha çabuk ısınmış.
Ve sıcaklık değişimi daha fazla olmuş. O yüzden Y'nin öz ısısı Z'den büyük olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra arkadaşlar neyle neyi karşılaştıracağım? Sıca-, sıcaklık değişimleri eşit olanları karşılaştıracağım. Şimdi altı Q'ya verdiğim, e, ısıyla iki T'lik bir sıcaklık değişimi elde ediyorum. dört Q'luk ısı veriyorum, iki T'lik sıcaklık değişimi elde ediyorum. Demek ki arkadaşlar X'in öz ısısı Z'den küçükmüş ki daha çabuk ısınmış ve sıcaklık değişimi daha fazla olur. Ben altı Q verirsem iki T'den daha fazla sıcaklık değişimi elde ederim. O yüzden arkadaşlar Z'nin öz ısısının da X'inden büyük olduğunu söylüyoruz. Sıralama yapacak olursak Y büyüktür Z büyüktür X şeklinde söyleyebiliriz. Bunun da C şıkkında görebiliriz. on ikinci soruya bakacak olursak arkadaşlar tabloda baktığımız zaman onuncu dakikadan on dördüncü dakikaya sıcaklığın sabit olduğunu görüyoruz. Orada o bir hal değişimi var o zaman. Ne demek istiyoruz arkadaşlar? onuncu dakikada hal değişime girip on dördüncü dakikada hal değişimi bitirecek. A şıkkına bakacak olursak arkadaşlar burada bakın onuncu dakikadan on dördüncü dakikaya elli kırk santigrat derecede gördüğünüz gibi sabitlenmiş. O yüzden bu kesinlikle yanlış. ellide sabitlenmesi gerekiyordu. Bu da bakın altı, dört ile sekiz arasında olmuş, yanlış. otuzda sabitlenmiş zaten. C şıkkına bakacak olursak bakın arkadaşlar on, on iki, on dörtte sabitlenmiş ve ellide sabitlenmiş gördüğünüz gibi. O yüzden C şıkkımız kesinlikle doğrudur. D şıkkına baktığımız zaman da elliden sonrası yok. Yani on dörde kadar gelip ondan sonra bu şekilde olması gerekirken yine sabit devam etmiş. Bu da yanlış olduğunu söyleyebiliriz. on üçüncü soruya bakacak olursak bakın burası ithalat durumu, burası Burası pardon ihra, ithalat, evet burası ihracat, ithalat, ihracat, ithalat, ihracat. Bakın hem ithalatın hem ihracatın iki bin on altıdan iki bin on sekize kadar gidişte arttığını gözlemliyoruz. Bu durumda arkadaşlar bakın birinci uzmanın söylediği doğru olur. Çünkü ne diyor? iki bin on altı yılından itibaren birbirini takip eden yıllarda ihracat, ihracat gelirimizin arttığı görünüyor. Bu da ülkemiz için umut vericidir arkadaşlar. O yüzden bu doğrudur. Birinci uzman doğru söylemiş. E, yapılamaz diyor. O yüzden bunu yapabiliyoruz. Devam edelim. Çiziyorum bunu yine. İkinci grafikte verilen her yıl önceki verilen yıllara göre daha fazla ürün çeşidi ihracat çeşitli ürün çeşitliliği ile ilgili bilgi veremez arkadaşlar burada. Çünkü grafikte öyle bir bilgi yok. O yüzden bunu yapamam. İkinci uzman kesinlikle olacak. Üçüncü uzmana baktığımda ithalatın da arttığını söylüyor. Bu da doğru. İthalat da artıyor arkadaşlar. Çizdim. Dördüncüye baktığım zaman her yıl önceki yıla göre ithal ettiğimiz ürün çeşitliliği, ürün çeşitliliği ilgili, ilgili bilgi veremiyorum arkadaşlar. Çünkü grafikte öyle bir bilgi yok. O yüzden bu yorumu da yapamam. iki ve dört cevabımız Denizli olacaktır diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi oksijenli solunum yoluyla gerçekleşen olaylardır? Sindirilen besinlerin parçalanıp enerjiye dönüştürülmesi oksijenli solunumla sağlanır. Oksijenin besinleri parçalamasıyla oluyor arkadaşlar. A T P adını verdiğimiz enerji üretiliyor.
E, sindirilen besinden kana geçmesi tabii ki de arkadaşlar sindirim sisteminin görevidir. Burada oksijenli solunum solunumu sisteminin görevi değildir. O yüzden burası yanlış oluyor. Cevabımız Bursa diyoruz. on beşinci soruya bakacak olursak diyor ki X cismin altına bir daha cis, X cismi daha koyalım. Yani şöyle bir cisim daha ekleyelim diyor. X cismi aynı ağırlığa sahip bir X cismi daha koyalım diyor. Yine ben bunu F kuvvetiyle dengelemek istiyorum. Ne yapmam gerekiyor diye soruyor bana. E tabii ki de o zaman kuvvet kazancını ne yapmamız lazım arkadaşlar? Artırmamız gerekir. Kuvvet kazancını nasıl artırırız? Desteği arkadaşlar e, kuvvetten uzaklaştırarak, kuvvet kolunu artırarak ne yaparız arkadaşlar? Kuvvet kazancını sağlarız. O zaman destek bir yönüne kaydırılırsa kuvvet kazancı sağlanır. E burada ne diyor? Kaldıraçtaki destek iki yönüne hareket ettirilmeli. Yanlış. O zaman daha fazla kuvvet harcamamızı sağlar bu. Kuvvet kaybı sağlarız. Biz daha az kuvvetle dengelemek istiyoruz. O yüzden arkadaşlar bu kesinlikle yanlış olur. Makaralar zaten sabit makaradır. Yerlerini değiştirseniz de hiçbir şey değişmez arkadaşlar. O yüzden bu da yanlıştır. Eğik düzlemin boyunu küçültür, boyunu artırırsanız arkadaşlar kuvvet kazancınız artar. Daha az kuvvetle bu iki cismi de destekleyebilirsiniz. Yani F kuvvetiyle bu iki cismi e, ne yapabilirsin? E, dengeleyebilirsin. Ve H yüksekliğini de yine azaltırsak arkadaşlar kuvvet kazancımız artacaktır. Bu iki cismi F kuvvetiyle dengeleyebiliriz. Birincisi kesinlikle doğrudur. Cevabımız da A şıkkı olacaktır diyoruz. Bakın arkadaşlar, hangisinde kuvvet kazancı en fazla olur diyor. E tabii ki de arkadaşlar kuvvet koluyla yük kolunu oranladığımızda hangisi en küçükse o bize neyi verecektir arkadaşlar? En fazla kuvvet kazancını verecektir. Yani sıfıra yakın olan en fazla kuvvet kazancını verecektir. Burada baktığımız zaman arkadaşlar R'ye üç R bir bölü üç yapar. Buraya bakıyorum arkadaşlar bir bölü iki yapar. Buraya bakıyorum üç bölü beş yapar. Buraya bakıyorum arkadaşlar iki bölü üç yapar. Burada en küçük değer arkadaşlar bu olduğu için kuvvet kazancı da en fazla bunda olacaktır. Cevabımız da A şıkkı olacaktır diyoruz. Evet, on yedinci soruya bakacak olursak yukarıdan aşağı doğru gidildikçe, bakın yukarı pardon aşağıdan yukarı doğru gidildikçe kesinlikle birey sayısı arkadaşlar azalır. Birey sayısı sabit kalmaz. on yedinci soruya bakacak olursak arkadaşlar burada e, birinci tüketici canlı sayısının artması, bunun azalması, bunun artması, bunun da artmasına neden olur. Bakın birey sayısı üçüncü tüketici sabit kalmaz, artar. İkinci tüketicinin sayısı artar, evet.
Birinci tüketici, pardon üretici canlı sayısı azalır. Yanlış. Üçüncü tüketici artar. Yanlış. Cevabımız Bursa oldu. Bakın arkadaşlar burada sıcaklık bağımsız değişkendir. Burada su bağımsız değişkendir. Burada da karbondioksit miktarı bağımsız değişkendir arkadaşlar. Şimdi burada her üç deneyde de bağımsız değişken farklı gördüğünüz gibi. Ama bize ortak olan diyor. O yüzden bu ortak değil. Şimdi burada arkadaşlar sabit bağımsız değişken değiştiği için sabit tutulan değişkenler de değişir. Her üç deneyde de sabit tutulan değişkenler değişecektir. Mesela ikinci grup ve üçüncü grupta sıcaklık sabit tutulan değişkenken birinci grupta sıcaklık bağımsız değişkendir. O yüzden arkadaşlar sabit tutulan değişken de burada ortak değil. Bu nedenle bunu da çiziyoruz. Burada bağımlı değişken ortaktır. Hepsinde amaç arkadaşlar fotosentezin hızını e, tespit etmek. Yani fotosentez hangisinde daha hızlı gerçekleşiyor? Büyüme hangisinde daha fazla oluyor? Bu bağımlı değişkendir arkadaşlar. O yüzden üçünde, üçünde de ortaktır. Cevabımız da A şıkkı olacaktır diyoruz. on dokuzuncu soruya bakacak olursak diyor ki elektroskopları toprağa bağla. Birine pozitif yüklü cisim yaklaştır. Diğerine negatif yüklü cisim yaklaştır. Şimdi bu pozitif yüklü cisim topraktan negatif yükleri neye çekecek arkadaşlar? Bakın buna çekecek. Yani elektroskop negatif yüklenecek. Bu da nötr halde bulunan elektroskoptaki negatif yükleri nereye gönderecek arkadaşlar? Toprağa gönderecek. Burada pozitif yük sayısı negatif yük sayısından fazla olduğu için elektroskop pozitif yüklenecek. Daha sonra toprak bağlantısı kesiliyor. Cisimler uzaklaştırılıyor arkadaşlar. Ve bu elektroskop negatif yükleniyor arkadaşlar. Bu elektroskopta şöyle çizelim. Bu elektroskopta arkadaşlar pozitif yükleniyor. Ve cevabımız da C şıkkı oluyor arkadaşlar. Şimdi pozitif yüklü bir cismi A küresine dokun, pardon, pozitif yüklü A küresini nötr B'ye dokundurduğumuz anda bu da pozitif olur. Bu pozitifse negatifleri buraya çeker, pozitifleri buraya iter arkadaşlar. Cevabımız da A şıkkı olur. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.